Böyle bir acı var böyle. Ha?
Hay Allah, ne söyleyeyim? <laughs>
Vallahi ciddiyim. Ne söyleyeceksin?
Ne söyleyeyim? Ne istersiniz?
Damar bir şey söyle.
İçimden yeni bir şey söylemek geliyor.
Tamam olsun.
İçinden ne geliyorsa onu söyle.
İçinden ne geliyorsa.
Kalbimi yakan ateş senin aşkındır. Ben böyle kül oldum yar, sevgin hakkımdır. Kalmasın bende bir ben, aşkım sen her şey sen. Gönlünün tacını yar, yalnızca bana versen. Kar tanesi gibi nazlı, kuş kanadı gibi kırık, yar tenine haram değdi. Of, zamansız bu ayrılık. Kalbimi gömdüm toprağa, ıhlamurlar kan ağladı. Nasıl bir vedadır bu yar, gözyaşın gözümden damladı. Devam mı?
Gitmedik ya. Devam etseydin.
Devam, devam.